Sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız.
I could do this if I wanted to.
Arkadaşlar, yeni Kaze geldi, farkın biliyorsanız. Bakın, Kaze geldi.
You're still a winner inside.
Durun. Ben en çok şu Kaze ne zaman gelecek diye merak ediyorum. Evet, 11 savaşçımız var. Ben Brawl Stars'ı eskiden silmiştim. 11 savaşçı yaptım dün. Yüklediğim gibi aynı anda. Bugün tek şeyi aldım. Edgar'ı. Ya o bunu mu oynayacağım? Frankie'yi seçeyim. Frankie bizi öldürür zaten. Frankie öldürür, öldürür, öldürür. Oha, bayağı güzel adamlar geldi. Arkadaşlar, Brawl Pass çekilişimiz var. Abone olanlara 10 tane Brawl Pass veriyorum.
See how it's done.
Veriyorum. Ben de şey veriyordum. Efsanevi Star hediyesinden 10 tane. İçinde şey, efsanevi Star hediyesinde neydi? Böyle çok neydi şey, böyle bazı şeyler gelmiyor. Karakter geliyor. Tek kostüm falan yok. Ama efsanevilerden şey geliyor. Efsanevi karakterler geliyor. Mesela sizde Ultra efsanevi karakter yok ya. Evet. Arkadaşlar, birazdan gitmem gerekiyor. Öldük ya. Oyunu oynuyorduk. Neyse.
I could do this if I wanted to.
Brawl Park çekilişimiz vardı dediğim gibi. Mesela bir beğenirseniz bu şeyden falan veriyorum. Bu Edgar'ın kostümünden veriyorum. Yani şunu da veriyorum. En pahalısından da. Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bay bay ve görüşürüz. Beğenmeyi unutmayın. Star hediyesi çekilişimiz var efsanevi. Bay bay.